Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yapımı kolay bir örgü modelim paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim. İlmeklerimizi aldık arkadaşlar. Bir sıra düz örelim. Modelimiz 3 ve katlarından oluşan bir model. 2 sıradan oluşuyor arkadaşlar. Lastik uygulamanıza gerek yok bu modele ama sizin tercihiniz tabi, uygulayabilirsiniz. Evet. Şimdi modelimizin kurulumuna geçiyoruz. İlk ilmeğimizi ördük. Genel olarak örgülerde ilk ilmeği bazılarında örüyoruz arkadaşlar, yanlardan çekme yapmasın diye. Şimdi 1 2 3 ilmek, 1 2 3 ilmek birden aldık, ördük. Bir ilmek arttırdık. Tekrar 3 ilmeğin içerisinden bir ilmek daha aldık ve ilmeklerimizi bıraktık. 1 2 3. Tekrar edelim. 1 2 3. 3 ilmeği birden ördük. Bir ilmek artırma yaptık. 3 ilmeğimizi tekrar birlikte örüyoruz. 1 2 3. İlmeklerimizi bıraktık.
3 ilmek birden örüyoruz. Bir ilmek arttırdık. Tekrar ördük. İlmeklerimizi bıraktık arkadaşlar. Tekrar edelim. 1, 2, 3 ilmek birlikte örüyoruz. Bir ilmek artırıyoruz ve tekrar örüyoruz. Tekrar sayımızı 3 ilmek yapıyoruz. 3 ilmek birlikte örüyoruz. Bir ilmek arttırdık. Tekrar ördük ve sayımızı 3 ilmek yaptık. Tekrar ediyoruz. 3 ilmek birlikte ördük. Bir artırma yaptık ve ilmek sayımızı 3 yaptık. Kalan ilmeklerimizi düz örüyoruz. Modelimizin ilk sırası bu şekilde. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz arkadaşlar. Kenar ilmeğimizi ördük. Şimdi arkadaşlar 1, 2, 3. Birinci ilmeğimizi ters ördük. İkinci ilmeğimizi de ördük. Üçüncü ilmeğimizle arkadaşlar bu sıradaki ilk ilmeğin yerini değiştiriyoruz. İpimizi kendi tarafımıza alalım. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde V yapıyoruz ve ters örüyoruz. Şimdi bir ilmek daha ördük. Kalan bir ilmekle bu sıradaki ilk ilmeğin yerini değiştiriyoruz arkadaşlar. Çapraz şekilde.
1 2 Bir ilmeği ördük arkadaşlar. Bu son ilmekle bu 3 ilmeğin ilk ilmeğinin yerlerini değiştiriyoruz. Bu şekilde çapraz yapıyoruz ve yine ters örüyoruz. Tekrar edelim. Yer değiştirdik. Ve örgümüz iki sıradan oluşuyordu. Şu an iki sırasını bitirdik arkadaşlar. Şimdi modelimizi tekrar edelim. Bir kez daha göstereyim. İlk ilmeği ördük. Şimdi arkadaşlar 3 ilmeği birden örüyoruz. 1 1 artırıyoruz. Tekrar 3 ilmeği örüyoruz. 1 2 3 ilmeği, bakın arkadaşlar. 1 2 3 3 ilmeği birlikte ördük. Bir ilmek artırdık. Tekrar edelim. 3 ilmek birden ördük. Bir ilmek artırdık ve ilmek sayımızı 3'e tamamladık. Bir ilmek ördük ve tekrar örüyoruz. 3 ilmek birlikte örüyoruz. 1 artırıyoruz ve 1 Evet arkadaşlar, örgümüzün ön yüzündeyiz. Şimdi arka yüzüne geçtik. Kenar ilmeğimizi ördük. Şimdi arkadaşlar bu 3 ilmekten 1, 2, 3. Birinci ilmeğimizi ördük. İkinci ilmeğimizi ördük. Bununla bunun yerini, yani 3 ilmekteki son ilmekle diğer 3 sıradaki sol şişimdeki 3 ilmeğin ilk ilmeğinle bu iki ilmeğin yerini değiştireceğiz. Birini sol şişime, birini sağ şişime alarak yine ters öreceğim. Modelin tekniği tamamen bu şekilde. İki sıradan oluşuyor arkadaşlar. Oldukça kolay. Evet, modelimiz oluştu arkadaşlar. Şimdi ben bir de büyük parçada modeli uygulamıştım. Onu da göstereyim. Modelimizin büyük parçada duruşu bu şekilde arkadaşlar. Kolay, hiçbir zorluğu olmayan güzel bir model. Umarım modelimi beğenmişsinizdir. Yapan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorumlarınızı lütfen esirgemeyin. Tekrar yeni videolarımda, yeni çalışmalarla görüşünceye kadar arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın arkadaşlar. Görüşünceye kadar.